En çok izlenen Alper'le olanlar. otuz bir milyon izlenmiş. otuz bir milyon.
O yüzden Alper'i çağırmış.
Kendime ayrım olsa kendim izlerim otuz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Daireden son çıkan kazanırın yeni bölümüne hoş geldiniz. Muhteşem bir kadro, on kişiyiz. Eda Biçim, Ahmet Canlılar, Sıla, Ayşenur, Turgut, Toşko, Mert Eren, Yaren ve Alper. Bravo! Alper'i özel olarak çağırdık. otuz bir milyon izlendik.
Bu arada o video yüzünden yeni bir film çekiyoruz.
<laughs>
bir milyon like alırsa diye böyle salak bir şey söylemişim. bir milyon like almış lan.
Bu videoya da dört yüz bin beğeni gelirse dördüncü partı çekeceğiz.
bir milyon like gelirse Sarbaş'a ikiyi çekeceğiz, öyle söyleyeyim yani.
O zaman bu videoya da bir milyon like gelirse hayal mi gerçek mi?
Aa.
Hayal mi gerçek mi ki bir milyon like için? Tek kuralımız var. Arkadaşlar tek kuralımız var. Daireden dışarıya asla çıkamazsınız. Bir dakika süreniz var. Bir bölüm seçmek için dört bölümden bir tanesine hazırlanın. üç, iki, bir. Bir dakikanız başladı. Bir yere geçin. Gel gel. Gel bir dakika. Arkadaşlar bir bölümde bir dakika, ben kimle takım olsam? Kan bağımız var. Gel. Kaç bana ne vaat ediyorsunuz?
Her şeyi.
Bana Bro, bana ne vaat ediyorsunuz?
gel. Gel. Birisi eğlenecek olursa yarını eliyoruz aramızda.
<laughs> Tamam, bu kadar buradayım. Bir erkek iki kız almışsın.
Tamam, çok iyi.
Keyfime bakıyorum abi.
Arkadaş ben çok sinirleniyorum ya. Adaletsiz bir durum ama Ayşenur'dan beklentilerim yüksek.
Bir şey söyleyeceğim. En yakın arkadaşı biz değil miyiz oğlum? Bizi niye?
Kanka bırak alayı şov.
Umurumuzda bile değil. Gelmesin bizle.
Birinci takım burada.
Birinci...
Hayır, çok güçlüsünüz.
Gel bize gel. Siz çok kişisiniz burada ama. Üç kişisiniz.
Üç kişiyiz. Üç kişileriz.
Bir erkek iki kız almışsın.
Tamam, çok iyi.
Keyfime bakıyorum abi ben burada.
Güzel güzel.
Bana gelene bak Toşko.
Biz kazanan.
Dört, üç, iki, bir. Ben buraya geliyorum.
Gel gel.
Ve oyunumuz başladı. Her türlü karaktersizlik serbest. Ben bu oyunu yıllardır oynuyorum.
Evet, bana
Önlerde, köşelerde durmayın, çekerler.
Toşko.
Kayıt dışıymış Toşko.
Toşko çıktı. Toşko, Toşko çıktı. Ayağını
Bok çıktı, bok çıktı. Kanka.
Böyle yaptım.
Kayıtlarımız var.
Ve biraz... <laughs> Aa, aa, aynı kandarız be. İşler ciddileşti hocam. Bu mont bana engel, çekiyorlar. Git lan.
on bin lira lan o.
O kadar değil, onun Zara'dan aldım.
Ha, ha.
Ama öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor.
<laughs> Ben Evet.
Enes giyince öyle gözüküyor.
Ya sen deli misin, niye etek giyiyorsun? Bak sana güveniyorum, biz V biriz. V bir kardeşliği çekme.
Sen ama orayı seçtin.
Finalde.
Aha lan kız ölüyor.
Habersiz yakaladı. Salak, eteğim açılacaktı hayvan.
Eşitlik yok mu bu videoda birader?
Eşitlik yok, adalet var.
Tamam.
Eşya turuna geldik. Her takım bir kişi seçecek. Ortadaki malzemeleri kapmaya çalışacağız.
Ama ok bu var, önemli.
Oku alalım, oku alalım, oku alalım.
İçeriden tanıdığım var, yemek gelecek.
Tamam.
Yemek açım ben. Almak Yarın alabileceğine emin misin?
Ben de açım bu arada.
Dokuz. Bir kişi koşacakmış, tamam mı?
Evet.
Ben koşayım ama siz arkadan bende olun, anladınız mı?
Tamam. Tamam.
Birisi beni yakalarsa, birisi beni yakalarsa siz beni belimden alın geri.
Tamam, çekelim yani. Aynen. Tamam.
Sadece koşanlar birbirini çekebiliyor. Ama takım arkadaşları da çekerken destek olabiliyor. Ama karşıdaki adama dokunmayın.
Ben ortadakileri hiç umursamayacağım, tamam mı? Ortaya yumulacaklar ya. Ben onları çekeceğim abi. Ne yapacağım sandalyeyi?
Bu ne kız? Topuklu giymiş.
Ya ben kızım, yapabilirim tabii. ben bunlarla koşuyorum.
Tamam, okey. Sana inanıyorum.
İnanın bana yapacağımı.
üç, iki, bir.
Hadi Yaren. Al al al. Helal olsun ya.
Alamadı, beni çekti.
Hepsini aldım. Hepsini aldım.
Bir tane bir şey aldık. O da gerçekten.
Üçlü priz. Neden priz?
Yemin ederim görmedim ya.
Neyse, bir halatımız var.
Ben oradaki her şeyi alacaktım, baksana.
Aa! Ya sen zaten neden böyle bir çekime topuklu ve beyaz pantolonla geldin? Ve, ve burası da açık.
Çünkü- Çünkü böyle bir yerde olduğunu bilmiyordum.
En işe yaramayacak şeyi almışsın gerçekten yani.
Aa, yine tırnağı kırıldı.
Yine tırnağım kırıldı ya.
Kibrit var, ısınırız. Kanka bu ne? Ilık. <laughs> Ya burada niye ılık ağda bandı var?
Sandalyemiz var, çok güzel.
Bu ne, ben çok üşüyordum ya.
Hiç alamamışsınız siz.
Hiç umursamadım böyle. İçinden neler çıkacağını bildiğim için hiç umursamadım.
Çadır vardı.
Ne yapayım?
Üşümezsin.
Üşümüyorum, kürküm var.
Senin tırnağını mı kırdılar?
Evet.
Abi her Kim yaptı?
Kanıyor bir de ya.
Görüşeceğiz.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Bize şarj kablosu çıktı. iPhone şarj etmek isteyenler buraya gelebilir. Çalmak yok, takas var.
Halatla sandalyeyi takaslayalım mı?
Hadi oradan.
Ne yapacaksınız halatla? Bunu oturursunuz.
Bence mantıklı lan.
Bence de mantıklı.
Hayır ya.
Takaslamıyorlar ya.
Bak şimdi gel.
Ha bak daha mantıklı lan.
Şimdi gel. Bittin.
Oğlum Bir şey söyleyeyim mi?
Bittin.
Biz bunu birbirimize bağlarsak bizi kimse çekemez bir yere.
Olur olur gel.
Sürünüyordu Eda biçim en son bu taktiği yaptığında boklu çukura çektim Eda abi.
Biz ayrılamayız. Biz de kendimizi iple bağladık.
Ağda yapacağım kanka, bacağıma gireceğim.
Artık Alper de beni çekiyor. Mesela gideceğim, tut beni Alper.
Bak mesela gidemiyor.
Tut beni. Ne yapıyorsunuz ya?
Ağda yapıyoruz.
Ya Toşko'ya bir ağda reklamına satabiliriz.
Ananı s**eyim, bacağıma bak!
Oha, Toşko'nun bacağını gördüm.
Bana gelene yapıştıracağım bunu.
Gel. Yapıştırsan çeker ha. Ne yapıyorsun?
Harry Potter'daki görünmezlik pelerini gelmiş. Yarışmanın devamına görünmez olarak devam edeceğim.
Aa, eli kanıyor. Like atın, like atın, eli kanıyor. Arkadaşlar bu videoda sponsorumuz var. Arena of Valor Yeni Çağ. Ben de son zamanlarda deli gibi oynuyorum. Biliyorsunuz zaten neler neler yaptık. Ve oyunda muhteşem bir işbirliği var şu anda. One Punch Man etkinliği geliyor oyuna. One Punch Man'i ben çok severim. Siz de seviyorsanız mutlaka aşağıdan oyunu indirin. Ve bunun gibi sürekli yeni etkinlikler, sürekli yeni güncellemeler geliyor. Hepsini kaçırmamak için şu anda indirin. Şu anda indirirseniz One Punch Man kostümünü kazanabilirsiniz ve onun yanında diğer kostümleri de var. Girin ve bakın, aşağıdan indirin. Sizi de bekliyorum. Kullanıcı adım aşağıda. Hemen girin, birlikte oynayalım. Ve oyuna sürekli güncelleme geliyor. Bu yüzden de çok aktif Bir oyun. Bu içerik Arena of Valor YouTube kanalında bugün yayınlanacak.
Yani aslında kararsızım ama orta koridor diyeceğim. Çünkü herkesi ortadan gidip yönetmek beni çok mutlu ediyor takım kaptanı olarak. Ve Krixi'yi seviyorum çünkü ilk onu oynamıştım.
Arenada görüşmek üzere. Kum torbası yarışması. Takımlar birbiriyle kapışacak. En uzağa atan takımdan bir kişi elenecek.
Toşko'nun ağda bandı buraya gelmiş. Elenmiş sayılmıyor mu vücudundan bir parça?
Tamam ben atıyorum, ben öğreteyim size.
Atamaz o.
Ya beni geriyorlar.
Hayır hayır gerilme ya. Bunlar kim ya?
Sus.
Güzel güzel güzel.
Atamıyor.
Ay, atamıyor.
Benimki daha yakın. Arkadaşlar bir sessizlik durun. Tamam at hemen at.
Hayır hayır.
Atıyorum.
At.
Eğlendim.
Bekle, daha eğlenmedi, daha eğlenmedi.
Yan yana geldi.
Sıla atamaz.
Yapamayacaksın.
Atıyorum.
Oğlum çok kötü attı. Atışa bak.
Hadi bakayım.
Baba, tam ortada.
Ben boşa düştüm.
Tam orta. Çek şurayı çek.
Eda, Eda. Desteklersem atamaz.
Eda sakın bizi ittirme ha.
Tamam sizi niye ittireyim, ortaya atacağım işte.
Tam
Ortaya bak, tam ortaya.
Oo! Bu Eda'nın torbası.
Evet.
Bunu alıyorum. Sen geçtin. Bu kimin?
Benim.
Alper'in. Tamam Alper de geçti. Bu benim. Ben de geçtim.
Evet.
Ya.
Tamam sen de geçtin. Şimdi tamam siz birebir kapışın. Ben çok yakınsınız. Şimdi arkadaşlar orta noktayı tam belirliyorum.
Ya. Evet tam olarak orası olsun.
Yaren yaparsın.
Bence atamazsın. Bence
Yaren tam üstüne at.
Bro. Yaren.
Yaren ya. Yapma gitme. Hayır düşeceksin.
Yaren ortaya atmaya çalışıyor bak.
Yaren, sen en küçüksün ya, hep eğleniyorsun. Kendine iyi bak. Yaren uğurluyoruz. Grup kucaklaşması. Birimizi elediniz. Sizi öldünüz oğlum.
Nerede yedim dolanları? Söyle, söyle.
Onları el hareketi çek.
Bro zaten fazlalıktı.
Yeni gitti kız, on saniye oldu.
Benim atışım çok kötüdür bu arada.
İnşallah atamazsın.
Hadi yaparsın. Yaparsın.
Çok iyi.
Sert bir şekilde at dışarı çıksın.
Dik bir şekilde at da.
Toşko senin
Dik at da şey olsun.
Ooo taktik.
Nerede yedin paraları? Söyle, söyle. Toşko gidersen
Ayşe
Ayşenur bana attı.
Toşko sen hiç atma ya.
Turgut'un kalması için benim elenmem gerekiyor.
Fener bir teşekkür puanı
Bravo!
Çıkarız kanka.
Kendine dikkat et tamam mı? Ben senin yerine kazanacağım.
Tamam, tek başına değilsin tamam mı?
Tek başımayım.
Arkadaşlar şimdi yemek turumuz var. Herkes takımından koşacak kişiyi seçsin ve başlayalım. Sen mi ben mi? Yemek var.
Vallahi yemek varsa ben koşayım Enes. Benim için çünkü kritik şu an, açım.
Tamam. Tamam.
Senin kız kardeşinin öbür tırnağını da kıracağım.
Turgut bu çizgiler içerisinde bulunan karıncaya bile saldırabilir. Şu adama baksana.
Hadi hazır mısınız?
Hepsini alacağım.
üç, iki, bir, go!
Coşku sen mi alıyorsun?
Helal helal be!
Yes!
Yes!
Yes! Hiçbir şey almayacağım ya. Hiçbir şey almayacağım. Sadece saldıracağım.
Yine bana oynuyor.
Hiçbir şey almayacağım, etrafa saldıracağım abi. Taktik bu.
Oh girdi var ya.
Oh!
Kolumu aldı.
Ağır bir şey var bunda.
Hadi bak. Oğlum bir tuzlu bir şey çıksaydı ya.
Var işte çubuk kraker.
Ha iyi lan.
Big Bubble. Haribomuz var. İlk turlarda çok bir yiyecek yok ama.
Fena değil ya, okey.
Mert. Gel. Deney yaparız kız. Ortaya koyak patlatak.
Tuzlu istedin tuzlu. Ama helal o, hak ettim bunu. Zafer, zafer Hepsini ye, hepsini ye.
Bunu vallahi uğraştım
Zafer kazandım bunu.
Bıldırcının parmağını geri ver.
Bak aa gidiyor.
Az önce ne oldu? Bıldırcın dedin, bir şey dedin. Seni kardeşi aldı götürdü.
Bana bak.
Turgut'u boğarak öldürüyor. Havuç güzel.
Bir takas gerçekleşiyor.
Ya niye mal mısın oğlum?
Al bakalım.
E, deney yapacaktık şimdi onu.
Oğlum boş kutu mu verdiler lan sana? Ya Enes Allah belanı.
Kola nerede?
Bunlar yok mu oyuncu? <laughs> Adam aldı şeyi verdi.
Be adam.
Mert Eren gel takas. Yarısı yenmiş havuç.
Hepsini at sonra hemen kapat. Kapat kapat!
Hayır ben kapat. Kapat ya! Patlarken ben onu nasıl çevireyim ya?
Elin hızlı olsun yapılıyor bu. Ben yaptım.
Sen yapsaydın o zaman.
Ayaklar dışarıda.
Yo değil.
Hiç boka yaramadı bu takas. Kavunumuzumuz da gitti ya.
Kanka çocuklar duymasın jeneriğini girsene. Yavaş Coşkun yavaş.
Erken bitti Haluk işin.
Ya çok bile sürdü ama.
Bro ellerimi silmem gerekiyor da.
Gel gel. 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 Ah, oh, ağzıma yumruk attı.
Gerçekten Enes'e yumruk attım lan az evvel.
Kurtulacağım derken bana niye Ona vura bırakayım.
var mı?
Halat yarışması. Bir takım diğerini eleyene kadar yarışma devam eder ve iki takım aynı anda kapışacak. Alper, sana güveniyorum ama eğer ki onlar kazanıyor olursa bırakacağım.
Hayır ben bırakayım.
Hayır ben.
Ya hayır ben.
Taş kağıt makas. Mu?
Ha, elenmek istiyorum. Bana para ödülü verilmeyeceğini düşünüyorum çünkü içeriye çok borcum var zaten. <laughs>
Turgut tek kişi olduğu için sizin takımdan bir kişi seçin.
Şey, beni seçtiler. Kanka ne yapayım?
Mert versus Turgut.
iki metre adam mı geliyor benim?
Buna mı çektin?
Hazır mısınız?
üç, iki, bir.
Oha amına koyayım oha ya.
Hadi! Hadi lan! Hadi! Hadi!
Bırakacağız, üç deyince bırakacağız.
Eda gene yuva. Eda gene al. Eda gene yuva.
Elendim.
Yine olan bana oldu. İyi misiniz?
Bu kız her videoda gazi oluyor ya. Enes Batur Medya hastane masraflarını karşılıyor şu anda.
Üzüldüm biliyor musun?
Ben de üzüldüm lan. Oğlum üçü birlikte gitti bir de. Bu nasıl bir taktik?
Ama Ama ipi bırakmak yasaktı.
Aa, dur lan.
Oğlum yasaksa niye yaptık?
Sırtıma Toşko'nun kılları yapışmış Sıla.
Evet, bence eğleniyorum o zaman. Bir dakika, birlikte eğleniyoruz. Ben artık sunucuyum, şimdi gördünüz.
Gitti takım arkadaşım gitti.
Gel gidelim kuzen. Video sahibi olduğum için geri döndüm. <laughs> Orası boş, birinizin oraya geçmesi lazım. Kim geçsin, oylama yap. Sen mi geçiyorsun? Geç hadi.
Tek başımayım artık.
Şimdi savaş turumuz var. Daha önce bunu hiç görmediniz. Ortada full savaşabileceğiniz şeyler var. Birbirinizi istediğiniz kadar kışkırtabilirsiniz.
Sıla'ya dokunan olursa üstüne Sıla'ya atarım.
Doğru seçim yap. Hile yapamam, söylemiyorum. Mavi yap. <laughs>
Direkt kutulara çekeceğim. Bunlar şimdi üstteki nerf'ü alacak. O kutuların içinde belli ki balon balon bir su falan bir şey var, görüyorum.
üç, iki, bir, go! Abi dur. Bir dakika. Hayır. Çıkmadı, çıkmadı.
Çıkmadım. Çıktın mı?
Nasıl çıkmadın ya?
Oo, kazançlı çıktım.
Vallahi, vallahi kola dökerim.
Bir dakikanız başladı. Bir dakika sonra savaş başlayacak.
Tamam.
Kendi aranızda takımlaşın.
Oğlum, bunu...
Oğlum siz ne yaptınız savaş <laughs> Balonları doldurmuşlar.
Amınıza koy hepsini
Hadi hadi.
Kolalı su tabancam var Enes.
Kolalı su tabancası.
Kolalı su tabancası ya. YouTube deneyi gibi.
Bir şey alamadım, anasını satayım ya. Elimde bir önceki turdan kalan kola var.
Sen ne aldın?
Ben bunu aldım. Su tabancam. Abi bu ne?
Kırbaç.
Ya kullanamam ki ben bunu.
Vuracaksın.
Vuracağım, itecek miyim onları?
Hayır. Onları gidip vurabilirsin suratına.
Ben videoya gideceğim burada. Allah'a olan bana atmasın.
Bana bilenmiş durumdasın.
Senin a**ına koyduk.
Toşko'nun şu anki haline bakın, bir de bir dakika sonraki haline bakın.
Tamam, siz de şimdi şu anki haline bakın. Bak şu anki haline bakın.
üç, iki, bir başladı.
Neden saklandı o?
Çık dışarı! Çıkar bu çocuğu! Lan biraz erkek olun lan!
Çık lan dışarı!
Bir şeyim yok. Oy.
Oha, kola mı döktü bana?
Bütün mermim bitti. Ama Allah'tan kamera yanımda.
Oha çok iyi ya, ben de istiyorum.
Lan nerede adamı göremiyorum. Aptal ya. Yıkandım ama koyayım ya.
Savaş böyle savaşılır abi. Başka bir açıklama yok. Böyle savaşılır.
Çok kötü düştü.
Ya hayır mal ya. Ya oğlum bu ne ya? Ya ben daha bunları atmadım ki.
Yeter ya, bu ne halime bak ya. Salağa bak, şuna bak, şuna kafa atıyor su toplarına bak.
Bak.
Evet, en sevdiğim oyuna geldik. Jenga. Düşüren elenir. Bu kadar.
Bir benim, başlıyor muyum? Başlıyor muyum?
Neden bir o?
Neden bir ya? Sen
Her zaman bir numarayım.
Dokunduğun taşı çekmek zorundasın.
İki el kullanabiliyor muyuz?
İki el kullanabilirsin ama dokunduğun Yok, çekme yok.
Bir şey söyleyeceğim. Çekme falan var mı ona göre?
O zaman şu sırayla devam edelim.
Böyle dönerek devam. Onu çekeceksin, dokundun. Bana ne?
Sen çıkartırsın.
Ee, yok bu olmaz.
Onu alman lazım. Al onu.
Aferin kız. Aferin kız.
Onu mu ellemişti? Onu ellememişti ki.
ya Toşko her şeyi ortaya karıştırma ya.
Ben gerçekten gaziyim ya.
Taktiksel hamleler.
Bu sefer Mert'in inci var. Mert nerede?
Çapraz değil de.
O kadar da değil.
Helal olsun be.
Bence Toşko şu an devirecek ve eğlenecek.
Jenga adam.
En alt üçe de dokunmak yok çünkü bütün dengesi bozuluyor.
En alt.
Fark etmiyor.
Ha, peki.
Aha dokundu.
Gitmiyor.
Aha buna dokundu. Buna dokundu.
Sıla çok kötü bir şeye dokundu ya.
Aldı.
Bravo.
Aldı.
Neyse hadi şansa balı bir tane olur. Çalışmış mı? Ben de
Ayda.
Burada kamera var. Bunun önüne geçmeyin arkadaşlar.
Tamam.
Onlara dokunabilir.
Bence diğer elinle diğer taraftan değil. Daha rahat yaparsın.
Kendimi çok vermişim kanka. Lense gelebilirdi lan.
Arka...
Adam İnsan iyileşir. Bu iyileşmiyor. Ya
Ama o ne?
Sana gelince
Ya bir önemli sen düzeltebiliyorsun Evet.
Ben düzeltebilirim. Bu.
Helal be.
Helal olsun ya. Eliyle koymuş gibi yapmış.
Sakın
Tepeyi düzelt Sıla ne olur. Allah razı olsun senden. Yapabilirsin. Evet.
Düşebilir. Kardeşim.
Hayda.
Yavaş.
Alper'in ne söyledi? Kapşona kapşonun çıkma vakti
Çekersen yıkılır.
Bence hızlı sıkıntı. Yıkıldı.
Oğlum sen kafayı mı yedin?
Abi adam neler yapıyor?
İnanılmaz. Senin bekleyeceğin.
Çek, çek.
Ya ben sana öyle yaptım.
on, dokuz, sekiz, yedi.
Helal olsun sana ya. Aldım.
Tereyağından kıl çeker gibi.
Daha.
Ben de. Hiçbir şey olmaz.
Şurası çok kötü ya.
Bu bayağı yalan.
Bence bu videodan çıkmak için bahane arıyor. Eğlenecek.
İyi izle, iyi izle.
Ay nasıl ya?
İyi ki iddiaya girmemişim ha.
Oğlum. Bir dakika.
Dokundu.
Bir saniye. Hadi.
on. Bence Alper gibi.
Aa, alıyor alıyor.
Lütfen yıkılsın. Lütfen yıkılsın.
Abi şaka mısın?
Kimin g***ne girsin?
Yok yok yukarıda bir problem yok.
Bravo yine bala.
Bravo.
Aa güven güven evet.
Oğlum mont çekilir mi ya?
Çekti.
Çekilir.
Çekilirmiş.
Farklı bir taktik.
Eda çok dikkat et tamam mı?
Tamam. Bunu ben halledeceğim ya. Bu gözüme kestirdiğim bir şey var yine.
Hadi. Vaa çok iyiymiş.
Şu an devriliyor. Onu bıraktığın an devrilecek.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Tuttum elimle tuttum ona.
Şöyle koy, dengele.
Denge oraya.
Sen niye kendi ayağını sıkıyorsun oğlum? Bıraksana düşsün.
Eğlenmedim.
Lan bıraksana düşsün.
Bence bu gidecek ya.
Yok gitmez.
Ya Alper sen nasıl bir çarsın ya?
Helal olsun, enteresan bir adamsın valla. Helal.
Aa gidiyor gidiyor.
Çabuk koy.
Bu bana hayat.
Bir dakika.
Hayır, hayır.
Açıklamamı bir izin verin. Sıra size geçtikten sonra düşerse sizin dediniz. Ben koydum, çekildim.
Evet,
Eda gibi tutsa mıydım? Ha, kalleşlik mi yapsaydım?
Düşerken Eda tuttu. Normalde tutamaz. O da tutmadı.
Veyahut şunu da belirtmek istiyorum. Ben dokunduğum her taşı çektim. Eda gibi dokunup bir diğerini çekmedim.
Taş kağıt makası oyluyorum. Kabul edenler.
Hayır, halat çekme.
Taş kağıt makas. Kazandı.
Eda sen şerefinle eğlendin. O şerefsizliğiyle oyunda kalmaya devam edecek.
İğrençsin.
Ya.
Lan senin gibi her taşı ellese miydim?
Yazıklar olsun.
Böyle böyle mi yapsaydım taşlara?
Seviyorum. Siz kazanın ne olur. Siz kazanın kazanamam.
Umarım karnınız açtır.
Aç.
Bence açtır.
Ah, yemek
Evet, şimdi özel yemek turumuz var. Güzel yemekler var içinde. Hazırsanız yerlerinize geçin.
Arkadaşlar çok çılgınca davranmayalım. Yemektir.
Nimet elini. Ne oluyor?
Alper çizgiden çıktı.
Şöyle bir döndüm, manşetle su topu geliyor bana. Ne yapayım?
Korkutmak için attı herhalde ama şanstı bu.
Ana gitti mi lan?
Niye boş yere eğleniyorsun? Niye buraya kadar oynadın?
Oğlum beni kırbaçla ya.
Ya yeter! Yeter! üç, iki, let's go.
Ah be ben.
Aç mı kaldın, ne oldu? Oy kanka. Aç mısın?
Açım.
<laughs> Bok ye.
İnsanın elinden yemeği alınır mı ya? Teşekkür ederim bir tanem.
Ha!
Kaç kaç kaç.
Amına koyayım, sen iğrenç bir insansın.
Toşko bak bak bak. Hamburgerin var mı?
Yemiyorum ki. Geldi sen de bir şeyler ye.
Oğlum çatal var, çatal koymuşlar oraya.
ya.
Ya bizim köyde çatal yoktu kanka.
Toşko gülümse çekiyorum.
Ha ha çek. Lan çekme de rahat rahat yiyeyim ya, ağzımdan çıkıyor.
Boğazında kalsın.
Kalmıyor, akıyor gidiyor. <laughs> E B S M D'ye teşekkür ederim. Kesenize bereket.
Allah'ıma Toşko geliyor sandım. Nasıl korktum?
X O X'i biliyor musunuz?
X O X'i mi?
Bir kere anlatayım mesela. X, X yapmaya çalışıyorsun.
Sıra sıra koyuyoruz değil mi?
Evet, sıra sıra. O, O koyuyor, sen X koyuyorsun. O koyuyor,
Sonsuza kadar giderse?
X O X O X O X
Birisi kazanana kadar. Bir şey diyeceğim, X O X taklidi biliyor musun sen?
Biliyorum. Biliyorum. Bir, iki, tamam.
Hadi yap şimdi. İzle şimdi.
X, O, X. O koyabiliyorsun salak.
Şu an ne yaparsa yapsın ben kazanıyorum. Ya buraya X atacağım ya buraya.
Hayır,
Hadi anamı.
Ben sadece ben onu bilmiyordum ki. Ben X O X istediğimi yapabiliyorum
Abi öyle bir şey yok. Enes anlattı.
Ya oğlum ben sana demedim mi? X O X taktiğini biliyorum. Ben
Taktiğini bilmiyorum.
Bir de
biliyorum dedi oğlum, kayıtta var.
Taktiğini biliyorum dedi.
Bir şey diyeceğim, X O X taktiğini biliyor musun sen?
Biliyorum. Biliyorum. Bir, iki, tamam.
Daha oynayın istiyorsanız.
Oynayalım mı? İster misin?
Hadi bir daha olsun hadi.
Tamam.
Eee ne olacak?
Berabere.
Aynen, şimdi koydum.
Abi niye oraya
Tamam, bu da berabere.
Ve bu da berabere bir. Ben oraya yapacağım. Oğlum üç saniyede bile nasıl
Allah kağıt gitti ha. Berabere. Son hadi ver. Şimdi Toşko başlıyor.
Ben Mert Eren'le savaşıyorum.
Ya mal mal ya.
Ya bir rahat ol be kardeşim be.
Nasıl
Siktir git. Vallahi yendim. Vallahi yendim.
Ya.
Bilerek yaptım çünkü sonu geldi.
Ya gel Allah için gel, erkek gibi oynayalım.
Abi lütfen öğret ya. Lütfen
Gel erkek gibi X O X oynayalım gel.
Allah Biz de beraber. Bak böyle olacak.
Koy bakayım. ben hala...
Buraya koysam buradan yapacak. Böyle oynayacak.
Ya çok basit.
Yapacağınız şu ya.
Ben kazandım abi sonuç olarak.
Yapacağınız şu. Son tura kaldık. Kardeş ve kardeş birazcık Rus rulet oynayacaksınız. İkisinde de bir mermi var. Çeviriyorum.
Ah be.
Hadi çek.
Özür dilerim Sıla.
Önemli.
<laughs> Nasıl korkuyor? Sıla yerlere düştü, eli kanadı, yok oldu ama kazandı ya.
En çok Sıla hak etti bu arada.
Çak bakalım çak. Sıla, Sıla kaz... <laughs> İki elime de aynı. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Yorumlara bekliyoruz hepinizi. Sizce gerçekten güzel, adil bir savaş oldu mu? Yazın. Sıla'yı tebrik ederiz. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Aşağıdan videoyu beğenin. Yenisini istiyorsanız onların kanalında aşağıda bulabilirsiniz. Abone olun.
Bay bay.
Wow, let's go.
Toşko'yu bulmaya değil mi Enes?
Ya oğlum ben eğlendim. Çok çabuk eğlendim ya. Allah kahretsin. Yani bir, bir şey diyeceğim. Herkes gitti. Ben burada kaldım. Keşke Tinder çekseydik. Ben onda ne güzel eğleniyordum. Ben yerlere düştüm, battım, gittim. Tinder için yorumlara yazın. Tinder çekelim. Sabah akşam Tinder. Bu sefer elli kız versus bir erkek yapıştı. <laughs>